Esenlikler, ben Profesör. Bugün sizlere dünyada yaşamış en büyük karasal canlının katili, yani dev katili Mapusaurus'u tanıtacağım. Başlamadan önce böyle videoların daha fazla gelmesi ve haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Mapusaurus, bin dokuz yüz doksan yedi iki bin bir yılları arasında yapılan Arjantin-Kanada Dinozor Projesi yoluyla Arjantin'de fosilleri keşfedildi. iki bin altı yılında paleontolog Rodolfo Coria ve Phil Currie tarafından tanımlanmış ve isimlendirilmiştir. Bu arada Rodolfo Coria hakkında ayrı bir parantez açmak istiyorum. Kendisi aynı zamanda çoğunuzun bildiği ve okuduğu Dinopedi kitabının yazarıdır. Mapusaurus neredeyse Giganotosaurus'a yakın büyüklükteydi ama daha küçüktü. on bir on iki metre uzunluğunda, yedi sekiz ton ağırlığında genç kra-, geç Kretase döneminde yaşamış Carcharodontosauridae ailesinin Giganotosaurinae ailesine bağlı bir Carcharodontosaur'dur. Mapusaurus adı toprak ve dünya anlamına gelen Mapuche kelimesi ve kertenkele anlamına gelen Saurus birleşimiyle oluşmuştur. Tür adı olan Rossi ise hem fosillerin bulunduğu gül rengi kayalardan hem de bu fosillerin çıkarılmasını sağlayan gezi sponsor olan Rosie Letwing a-, adını almıştır. Mapusaurus ilk keşfedildiğinde Giganotosaurus sanılmıştı. Ancak bu yanlıştı. Sonradan yapılan araştırmalarıyla ortaya çıktı ki Mapusaurus ve Giganotosaurus kemikleri aşırı farklıydı. Mapusaurus ile ilgili bilinen en önemli şey ise bu canlının Argentinosaurus ile olan rekabettir. Yapılan araştırmalarda Mapusaurus'ların birleşerek Argentinosaurus'lara, yani yaşamış en büyük karasal canlıya saldırdıkları keşfedildi. Bununla beraber Mapusaurus'ların beraber avlandıkları da ortaya çıktı. Tabi bu avlanmaların planlı veya taktiksel olarak mı yoksa herkesin rastgele mi saldırdığını bilemeyeceğiz. Mapusaurus geçici ve mevsimlik alanlarda yaş-, mevsimlik akarsularda yaşıyordu. Ee, dolu kurak bir arazide yaşamıştı. Mapusaurus'un yaşadığı çevrede Argentinosaurus gibi dev bir sauropod ile beraber yaşadığı, aynı zamanda Coconsaurus ve Cathartesaurus gibi sauropodlarla ve Scorpiovenator ve Ilokelesia gibi canlılarla beraber yaşamıştı. Anlatabileceklerim bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Discord'umuza gelmeyi de unutmayın. İyi günler dilerim. Görüşürüz.